Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Dubai'deyiz. Bir gün önce geldik buraya. Burada resmen böyle G T A'da şifre girmiş gibi bir hayat yaşıyor insanlar. E, gerçekten çok garip. Aklı almıyor insanın bu kadar güzel arabanın, bu kadar süper spor arabanın bir arada olduğu enteresan bir yer. Biz de First Motors'un davetlisi olarak buraya geldik. Şimdi size içeriye gireceğim. Küçük bir tur attıracağım. Ondan sonra biliyorsunuz arabaları biraz kullanmak istiyoruz, hissetmek istiyoruz. İki tane çok güzel arabayla çıkacağız. Şimdi burada biraz fazla ses var. Ben size First Motors'un büyüklüğünü göstermek için dışarıda açılış yaptım. İçeride şimdi biraz arabaların detaylarına bakalım. Ondan sonra McLaren'le, Senna'yla çıkacağız ve biraz gazlayacağız Dubai'de. Şöyle bir göstereyim şurayı size dışarıdan önce. Evet, şurada hemen bir G L S Maybach altı yüz var. Bu arabayı çekeceğiz ama sırası var. Bu arada içeride arkadaşlar yüzden fazla otomobil var. Hiçbiri konsinye değil, onu söyleyeyim. Şöyle Carrera dokuz yüz on sekiz Spider'la başlayalım arkadaşlar. Bu araba E hibrit biliyorsunuz. Biz burada bayağı bir otomobil çekeceğiz. Fakat şu anda biraz zamanımız kısıtlı olduğu için, iki gün olduğu için iki otomobil çekeceğiz bu seyahatimizde. Sonra geldiğimizde biraz daha uzun kalıp bir sürü otomobil daha çekeceğiz. Neler çekeceğimizi biraz sonra gösteririm size. Şuradan baştan başlayayım arkadaşlar. Bakın S F doksanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Daha varmış aşağıda. Aralarda da vardır mutlaka. Burada da bir tane var. sekiz. Her rengi var. Evet, Bugatti'yi görüyorsunuz. Çektik daha önce biliyorsunuz. Ama burada Divo var arkadaşlar. Divo'nun şöyle bir küçük içini göstereyim size. Sağda solda sürekli bir şeyler çalışıyor. Abi inanılmaz bir showroom burası arkadaşlar. Yap işini kanka ya, sıkıntı yok. Divo'nun size test anahtarını göstereceğim. Bakın Bugatti logosu ama bildiğiniz Volkswagen Golf anahtarı. Arkası da böyle. Bununla ilgili bir Reels da çektim. Bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsanız Instagram'ım Doğan Kabak. First Motors'un Instagram'ını da aşağı bırakıyorum. Hem de buraya yazıyorum. Oradan gelişmeleri takip edebilirsiniz. Yeni gelen arabalar oldukça söyleyin, çekelim arkadaşlar. Bakın resmen böyle. Bu anahtar bu arabanın yani. Hiçbir şey yok. Kilitledim. Açtım. Çok güzel bir karşılama yapıyor bu arada ya. Bak bir daha yapayım şu an anahtarsız size. Bu satılırsa, sahibinden izin alırlarsa çekeriz. <laughs> Şu an bunu çekmeyeceğiz ama yanına geldiğimiz arkadaşlarımızda bir tane Chiron var. Onu istediğimiz zaman çekeriz. Şöyle içinde göstereyim size. İçini iki farklı renk yapmışlar. Pardon. Bakın gösteriyorum.
Açtım. İki farklı renk yapmışlar içine. Bu tabii artık Bugatti'nin son noktası. Bakın bu koltuk mavi daha fazla bu koltukta. Diğer koltukta siyah daha fazla. Zaten bunun olayı ortadan ikiye ayrılmış olması otomobilin. Tavanı da hem mavi hem siyah yarı yarıya. İçi falan muhteşem. Kombinasyonu çok iyi. Mat karbon kullanmışlar. Kapı içleri falan baksanız arkadaşlar. Neyse bunlara geleceğiz. Evet, G T kırk burada. Biz aynı arabanın bordosunu çekeceğiz. Orada bir Black Series var arkada. Turuncu. Burada bir tane A M G G T R var. Bu da Black Series. Yani şu Maserati falan, M C yirmi falan artık böyle çok bakmıyorsunuz arkadaşlar. Çok ilgi çekmiyor öyle söyleyeyim. Yani o kadar garip garip arabalar var ki. yedi yüz altmış beş L T burada McLaren. Yani böyle tek tek anlatırsam sabaha kadar sürer. O yüzden biz bence sürüşe geçelim. Çok kısa bir iki araba daha göstermek istiyorum size. Evet, burada gördüğünüz gibi Senna kullanacağız. Bu arabayı değil ama aşağıda otoparkta bir tane var. Onu kullanacağız. Burada P bir G T R var. O tamamen artık yarış otomobili kafası. Burada da Speedtail var arkadaşlar. McLaren'in aerodinamiği harikası arabası. Arkası, hadi arkasını göstereyim ya. Bu araba değer arkasını göstermeye. Çok enteresan bir tasarım var çünkü. Şöyle bir poposu var. Yani aerodinamiğe bakar mısınız? İnanılmaz. Tabii P bir G T R da. Of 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 of. Delireceğim ya. Burada gerçekten Luna Park'ta gibiyim arkadaşlar. Hilal Hanım seversiniz bu rengi. Şöyle gidelim. Ondan sonra sürüşe geçelim. Hızlı hızlı gidiyorum. Bu arada herkes burada çok böyle yardımsever. Bu arabadan tahmin edeceğiniz üzerinde altmış üç yazıyor. altmış üç tane var bu Aventador'dan. Burada bir tane Aventador S V bu araba. Hep böyle sınırlı üretim falan arkadaşlar. S T O var. S T O efsane, çok kullanmak istediğim bir model. Yine S V var. Buralarda işte Rolls Royce Cullinan'lar ağırlıklı ve G'ler var şu arkada. Buraya Urus'ları koymuşlar. Merhaba Urus'lar. G L S çok güzel görünüyor arkadaşlar. Demin arka koltuğuna falan da bindim. Araba efsane bir araba. Burayı sırf Porsche'ye ayırmışlar bu tarafı. Burada G T üçler, Turbo S'ler. dokuz yüz on bir Turbo S güzel yenisi. Şurada hemen G T üç var. Hemen şurada G T iki var. Bunların hepsi G T üç arkadaşlar. Bu G T iki R S. Böyle şeyler oluyor işte burada. G T iki R S'in kapı var. Bu arabayla videomuz var. Ya yayınlanmıştır ya yayınlanacaktır. Emin değilim. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Resmen cennetteyim. Bir Luna Park'tayım. Böyle inanılmaz duygular yaşıyorum iki gündür. Çok enteresan şeyler yaşıyoruz. İşte ben Ferrari seviyorum diye dün bana bir tane F sekiz verdiler, Spider. Sağa sola gideceğimiz yerlere onunla gittik. Sonra akşam hangi arabayı almak istersin dediler. yedi yüz altmış beş L T vardı. Onu merak ediyordum. Akşam onunla çıkayım dedim. Onunla çıktık işte gideceğimiz restorana falan, yemek yiyeceğimiz yerlere onunla gittik. Yani gerçekten biraz burada akıl tutulması yaşıyorum açıkçası. Çok enteresan bir ortam. Çok misafirperverler. First Motors'a, First Motors ailesine çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Bizi burada ağırladıkları için. Dediğim gibi videolar devam edecek. Çekmeye devam edeceğiz videoları. Şimdilik sürüşe geçelim. Heyecanlıyım. Senna'yı ilk kez kullanacağım. Sizinle birlikte buyurun bakalım deneyimlerimizi yaşayalım.
Evet arkadaşlar, araba geldi şimdi. Bu otomobil çok özel, çok anlamlı bir otomobil. Bütün detaylarını anlatacağım size biraz sonra. Ama Nalet Bebe de burada. Nalet Bebe ile bir tur atacağız bugün. Ona bir sıfır yüz yapacağım.
Kanka vallahi tansiyonum düşüyor ya.
Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Bilenleriniz biliyordur. yüz yirmi kilometrenin üzerine çıkamıyorsunuz. Çok çok ağır cezaları var. Sınır dışına kadar gidiyor iş. Arabayı zaten bağlıyorlar. Sizi de sınır dışı edebiliyorlar. Böyle ağır cezaları var. Neyse biz Senna'ya dönelim. Güzel şeyler konuşalım bugün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani inanılmaz duruyor ya. Bu rengi alıp almamakta düşünür insan da alamayacağımız için sorun yok zaten. Yaklaşık üç buçuk milyon dirhem araba. Yani bu da herhalde iki milyon euro falan yapıyor. Bu arada hava otuz derece arkadaşlar. İnanılmaz bir sıcak var. Hemen arabanın detaylarına geçeyim size. Tasarımı özellikle çok konuşuldu. İlk kez bu otomobil on Aralık iki bin on yedide şirket tarafından, yani McLaren tarafından online olarak tanıtıldı arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında da Cenevre Fuarı'nda gösterildi. O sırada biz muhtemelen Ferhat abiyle Cenevre Fuarı'ndaydık, öyle hatırlıyorum. Orada gördük bu otomobili. Otomobilin aldığı isim de çok enteresan. Senna ismi biliyorsunuzdur. Efsaneleşmiş bir Formula bir pilotu. bin dokuz yüz seksen sekiz ile doksan üç yılları arasında McLaren Formula bir takımında büyük bir başarıya imza atmıştı. Brezilyalı Senna. Sonrasında üç adet Formula bir Dünya Şampiyonluğu yakaladı McLaren takımıyla. otuz beş kere de Formula birin Formula bir Grand Prix'sini kazandı. Efsane bir isimdir. bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte İtalya'daki Enzo Edino pistinde, Ferrari pistinde yapılan San Marino Grand Prix'sinde de beton bariyere çarparak maalesef hayatını kaybetti arkadaşlar. Bu otomobil tahmin edeceğiniz üzere ağırlıklı olarak pist odaklı tasarlanmış bir otomobil. Marka bunu ilk ürettiğinde zaten bunu söylüyordu. Bu otomobilden sadece beş yüz adet ürettiler arkadaşlar. Ama bunun bir özel versiyonu daha var. Fotoğrafı varsa bulup koyarız buraya. O da mclaren Senna G T R. Bu araba sekiz yüz beygir. O araba da tam sekiz yüz on dört beygir. Ama bin kilo ağırlığında o araba. O tam bir yarış arabası artık. Bunu normal yolda da kullanabiliyorsunuz. Onu yolda kullanamıyorsunuz. Ya tasarımda havalandırmaların hepsi işlevsel. Hepsinin bir görevi var. Alıyor havayı arka tarafa doğru götürüyor. Biraz da dur kendimi çekeyim. Bunların detayları çekmiştim. Kendimi çekeyim biraz. Bu arada notlarıma da bakıyorum. Notlarımdan size söyleyeceğim. Şuradan gelen hava arkadaşlar komple arkaya kadar, bakın buradan buradaki aerodinamik hatlarla komple arkaya kadar geliyor. Hem radyatörleri soğutuyor. Burada radyatörler var. Hem de otomobilin yere basma kuvvetini arttırıyor. Bu otomobil iki yüz kilometre süratten sonra yere sekiz yüz kilodan fazla basma kuvveti uyguluyor. Downforce üretiyor. Bu da çok büyük bir rakam aslında. Bu spoileri inanılmaz görünüyor. Yani çok büyük. Bilmiyorum buradan büyüklüğünü siz anlayabiliyor musunuz? Çok büyük arkadaşlar. Pistlere göre ayarlayabiliyorsunuz. Ama tahmin edeceğiniz üzere hem çok fazla yere basma kuvveti hem de fren esnasında daha kolay yavaşlamanızı sağlıyor özellikle pistte. Egzoz titanyum. İskender abi buradan selam olsun sana. Ülkemizde titanyum kaynak yapabilen ender bir insan kendisi. Titanyum arkadaşlar, egzoz komple. Her iki bin devirde bir ses on desibel artıyormuş. Öyle enteresan bir bilgi var. Biraz sonra göreceğiz zaten.
McLaren'lerin sesi açıkçası beni çok etkilemiyor. Yani bir Ferrari gibi değil bence. Tamamen kişisel bir şey, değişebilir bir şey ama beni çok etkilemiyor açıkçası. Ama bunun egzozu da hem aerodinamiğe katkı sağlıyormuş hem de sesiyle iddialıymış. Biraz sonra göreceğiz. Motor bölümü burada. dört litrelik motor var arkadaşlar. Bir V sekiz, sekiz yüz beygir üretiyor. yedi bin iki yüz elli devirde sekiz yüz Newton metre tork üretiyor. beş bin beş yüz ile altı bin yedi yüz devir arasında. Yani otomobil biraz yüksek deviri seviyor. Maksimum hızı üç yüz otuz beş kilometre. Keşke bugün görme gibi bir şansımız olsaydı ama maalesef yok. sıfır yüzü iki nokta sekiz saniye. Bayağı iddialı. sıfır iki yüzü altı nokta sekiz saniye. sıfır üç yüzü de on yedi buçuk saniye. Bilgiye doyduk diye düşünüyorum. Biraz içini inceleyelim şimdi sizle birlikte. Kapı çok enteresan açılıyor. Ya kapı bölümleri çok acayip arkadaşlar arabanın. Şurada bakın bir polikarbon cam var. Bütün camları bu arada polikarbon. Buradan asfaltı görebiliyorsunuz giderken. Tabii yandan geçenler de sizin ayaklarınızı görebiliyor. Kapıyı şurada bir tane tuş var. Buna basıyorsunuz. Atıyor kendisi. Vakumlu bir kapı. Sonrasında böyle bir yere kadar kendi geliyor. Gösterge falan hemen selamlıyor. Şurada bir anahtar koyma yeri var. Anahtarın detayını çektim, onu gösteririz. Ortada bir tane ekran var. Diğer her taraf bomboş. Ama full karbon. Bu ekrandan her şeyi yapabiliyorsunuz zaten. Şu ortadaki ekran değişiyor. Pist modunu aldığınızda, şuradan track modu aldığınızda otomobili direkt olarak ekran değişebiliyor ve sadece piste odaklanmanızı sağlıyor. Koltukları çok acayip. Bu bucket seat denen koltuklar hiçbir şekilde ayarlanmıyor ama incecik bir karbondan şöyle. Yani baksanız arkadaşlar her yer karbon. Tabii ki şasi de karbon. Şasi böyle yukarı kadar geliyor. Buradan oturduğunuz yerden bir oturayım. Oturduğunuz yerden lastiği görüyorsunuz bakın. Çok acayip. Bowers and Wilkins müzik sistemi var. Ne gerek var bilmiyorum ama bakın hemen göstergeler pist moduna döndü. Dediğim gibi ortada bir tane ekran var. Onun haricinde hiçbir yerde düğme müğme hiçbir şey yok. Burada vites düğmeleri var ekstra. Burada bir launch tuşu var. Bugün inşallah deneyeceğiz. Onun harici başka hiçbir şey yok. Pedal shift'ler var. Direksiyonun arkasından vitesleri yükseltip düşürebiliyorsunuz. Çalıştırma enteresan. Hemen geldim çalıştırmaya bakın. Tavanda arkadaşlar. Race modunu alabiliyorsunuz otomobili. Buradan çalıştırabiliyorsunuz. Buradan kapıları kilitliyorsunuz. Bu fan ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım. Fanı manuel olarak devreye sokmuyorsundur herhalde diye düşünüyorum. Kapılar da buradan açılıyor. Şunu çektiğinizde tık hemen kapı açılıyor. Buradan da çok küçük bir şekilde cam açılıyor. Bakın şöyle kontağı açayım önce. Kontağı açtım. Bakın ekran geliyor. Hop geldi. Merhaba Senna. Selamladı. Kapıyı da kapayım. Kapıyı kapatmak için biraz böyle uzanmanız lazım. Şöyle. Oh. Çok kolay değil ama vakumlu, hemen çekiyor kendisini. Şu ufak cam var ya arkadaşlar, şu. Sadece o cam açılıyor bakın. Sadece burası açılıyor. Bu kadar. Bir motora cam verelim. Abi koltukların şu oyukları falan çok enteresan değil mi ya? Gerçekten koltuk başlı başına bir olay yani. Bu üstte iki tane cam var. Yine polikarbon. Şurada sağda ve solda. Hem ferahlık sağlıyor otomobilin içinde. Evet, bir çalıştıralım. Şuradan basıyorum Engine Start Stop'a.
Araba. Araba sıcak bu arada arkadaşlar. Buradan track modu aldığınızda her şeyi ve aktife bastığınızda direkt olarak ekranı değiştiriyor ve tamamen pist odaklı bir tasarıma döndürüyor. Sadece hızı ve vitesin konumunu görüyorsunuz, o kadar. Sonra normale çevirdiğinizde de normal yol sürüş moduna geçiyor. Güzel bir özellik. Otomobil her yerinde Senna yazıyor tabi. Şurada. Hemen sol tarafta. Sağ tarafta da bir Senna logosu var. Onun haricinde detaylar böyle arkadaşlar. Şimdi bir kısa süreceğiz otomobili. Bir naleti bindirmek istiyorum. Bir sıfır yüz yaptırtmak istiyorum. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Başta söylediğim gibi çok hız beklentisi olmasın çünkü yüz yirmiyi geçemiyoruz. Araba anında yüz yirmiye çıktığı için böyle <laughs> şimdilik. Şunu da söyleyeyim, öyle geçelim sürüşe. Bu otomobilin bazı yani şasisi yedi yüz yirmi S'ten alınma arkadaşlar. Onun üzerine geliştiriliyor. Koltuklarla da ilgili enteresan bilgi var. Tamamen sahibine göre tasarlanıyor bu koltuklar bu arada. O da önemli ve güzel bir detay. Frenleri de söyleyeyim. yüzden sıfıra otomobil yirmi dokuz buçuk metrede duruyor arkadaşlar tam olarak. iki yüzden sıfıra da tam olarak yüz metrede duruyor. Bu iyi bir başarı bu arada. Karbon seramik frenlerimiz var tahmin edeceğiniz üzere. Çıkalım mı ya? Çok detay var arabayla ilgili arkadaşlar. Son olarak aklımdaki bir şey daha söyleyeyim. Spoiler'in de kilosu tam olarak dört kilo sekiz yüz gram. Bütün bilgileri verdiğime göre daha da, çok daha enteresan bilgiler vardır otomobille ilgili. Sizin de bildikleriniz vardır eminim. Ama kullanmak için heyecanlanıyorum. İkinci mclaren kullanışım bu hayatımda. Değişik bir deneyim olacak benim için. Hadi bu deneyimi birlikte paylaşalım şimdi arkadaşlar. Biraz sonra sürüşe çıkacağız. Ama kimle çıkıyoruz sürüşe? Ya dünya güzeli.
Buradan sevgili Ümit Erdim'e sesleniyorum. Evet Ümit. Yıllar yıllarca beraber Doğan'la çok güzel yerlere geldin. Ama maalesef ki bu saatten sonra bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendine iyi bak Ümit Erdim. Evet sevgili Doğan, bugün Dubai'deyiz. Dubai'de sevgili McLaren'le beraberiz. Çok güzel bir test olacak. sıfır yüz yapacağız.
Hangi model bu?
Neydi?
Senna.
Evet arkadaşlar, bugün McLaren'deyiz. Buraları kesersin kanka.
Tamam.
Biraz daha profesyonel yapayım. Ümit çatlasın, anladın mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Doğan'la beraber Dubai'deyiz. Dubai'de neredeyiz? First Motor'da McLaren ve Senna.
Senna.
Bu arada Senna'ya bayılırım. Çok yarışlarını izledim.
İzledin mi yarışlarını, eski yarışlarını? Rahmetli iyi adamdı.
Senna modelini de çok severim. Çok vakit geçirmişliğim var bu arabayla. Sen de daha iyi biliyorsun. Almanya'da, Avusturya'da bayağı vakit geçirdik. Aslan gibi araba.
Arkadaşlar açıkçası Ömer'in arabayla sıfır yüz yaptığındaki tepkisini çok merak ediyorum. Bir de arabaya nasıl binecek onu merak ediyorum. Şimdi hep beraber bir görelim.
Kanka baştan konuşayım bak, sıfır yüz sadece, yani o sıfır yüzü yapacağız, bırakacağız değil mi?
Tamam.
Yani burada böyle abu sabu sen basıyorsun, ben, ben içinde olmak istemiyorum.
Abi zaten yüz yirmiyi geçemiyorsun ki kanka.
Ya geçemiyorsun da şurada geçecek yerler var şimdi Doğan, Dubai'yi de çözdük yani, anladın mı? Şimdi buradan tabii ki trafiğe kapalı alanda çekeceğiz <laughs> ama Dubai elimizin altında.
içi gibi bir yorum diyorsun. Bir bin bakayım.
Ya yani basarken iyiydi.
Bir bin bakayım arabaya nasıl biniyorsun kanka? Çok merak ediyorum gerçekten.
Şimdi biraz arabadan bahsedeyim. McLaren Senna ergonomik tasarımıyla çok güçlü bir araba. İki kişilik öyle bir araba, inanılmaz bir araba.
<laughs> Oğlum ne ergonomisi lan, arabada ergonomiden eser yok. Bin bakalım nasıl biniyorsun?
Şimdi buna direkt bineyim.
Bin bakalım hadi. Kafana vurma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Senna'nın içindeyiz. Senna'nın içi oldukça ferah. <laughs>
Selim abi yakıştı be.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak kanka, bu arabaya seksen kilonun altında kimse Senna hayali falan kurmasın yani.
Ha? Vallahi mi?
He yani şey ya şu an var ya, kesilmiş kurban gibiyim, içine yıldım yani.
Zaten bunu hayalini bile kuramıyoruz kanka biz. Çantan da burada. Çanta önemli.
Kanka paket bu.
Kapıyorum, hazır mısın? Bir yerine vurma.
Tamam kapat.
Abi şu koltuktan inceliğine bak ya. Bu ne ya?
Kanka koltuktan biraz bahsetmemi ister misin?
Yok.
Tamam okey.
<laughs> Bak. Kapıda vakum var arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Buradan tontik ayakların görünür bak.
Kanka bunun camı nasıl açılıyordu şu kelebek ya?
Dur geliyorum şimdi yanına açacağım.
Dur oradan bak, şu özelliğini tanıtmam lazım.
O zaman koltuğa basman lazım.
Kapat.
Tamam tanıt hadi. Kontak yukarıda.
Şimdi kanka bak, Senna'da şöyle bir şey var. Ya adamlar demişler ki bu arabanın cam açma ihtiyacı yok, anladın mı yani? Demiş ki ama en azından insanlar kol kol çıkarmak için böyle bir şey yapsın demişler. Yani McLaren'in tamamen bizim gibi kolunu dışarıya koymak isteyen Ankara için yapmış olduğu özel bir tasarım. Senna'ya da buradan ruhu şad olsun. Teşekkür ediyorum McLaren'e de.
Geçelim arkadaşlar sürüşe. Bir sıfır yüz yapalım. Biraz kullanalım. Bakalım nasıl bir araba. Bu arada arkadaşlar McLaren Senna bir nokta iki milyon dolar buradaki fiyatı. Bu arada diğer güzellikte geldi. Abi hoş geldin. Çalıştırayım arabayı. Ömer yanıyor şu an arabanın içinde. Cold start alır mıyız arkadaşlar? Çalıştırın. Ömer'cim bas.
Ha, ben mi basayım?
O değil la, o değil. Altındaki.
Reis yazıyor ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inanılmaz bir kükreme sesi var içerisinde. Motorun hacmi, motorun atmosferik yapısı, dişlileri şıkır şıkır oynuyor.
Çok güzel anlatıyor. Şimdi kalkışla başlayalım. Biraz ısınsın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kliması çok iyi, çok soğuk, çok iyi soğutuyor.
E, Senna'nın kemikleri sızlıyor şu an.
Ben tanıtıyorum diye mi?
Yok lan, kliması iyi dedin diye bu arabaya. Kliması bu arabanın anlatılacak en son şeyi.
Ben şimdi Senna'nın bir ruhuna Fatiha okurum, hayra geçer o.
Ama yakıştı ha kanka.
E kanka benim tarzım da biraz McLaren'e yakın yani.
Kaç saniye sence bunun sıfır yüzü?
Kanka bunun sıfır yüzü bence üç saniye mi?
iki nokta sekiz yaklaştın.
Oo kanka iki nokta sekiz de sen beni...
Oo bak ekran komple kamera oldu, gördün mü?
Kanka beni bak sıfır yüzden sonra beni tükür ha. Ben bunda öyle basa basa gezemem yani.
Niye? Ne güzel. Bak yeri görüyorsun. Çok enteresan bir his arkadaşlar. Yeri görüyorsunuz ya.
Benim en büyük şeyimdir mesela, yeri görmeden araba süremem zaten.
Bak herkes telefonları çıkardı çekiyor.
Kanka o bir şey değil mi? İnsan utanıyor ya. Herkes çekiyor arabayı anasını satayım.
Evet ya. Evet ya.
E sen dün bunda gezmedin mi?
Yok. O bunun yedi yüz altmış beşi.
Bu neyi?
Bu kanka sekiz yüz beygir bu araba. Bu seninle he, yarış arabası bu bildiğin ya. Yarış arabasının yolu bin iki yüz kilo kanka bu araba. Arkadaşlar bu arada araba bin iki yüz kilo ya.
İlk defa sıfır yüz yapacağım bir arabayla ha.
Hazır mıyız?
Ben hazırım. Yol da hazır.
İlk tamam sıfır yüz yapacağım.
Evet.
Hazırsak arkadaşlar şu araba gitsin.
Dur ben bir sayayım. üçte mi?
iki nokta sekiz olması lazım.
iki nokta sekizdeyiz, hazırız. Tüm hazırlıklarımız tamam.
Dur abi araba geldi bir dakika.
I am person, black board, zaman five, I am black door.
İngilizce bir şeyler söyle.
Yeah, upon the door, uh, I love you Dubai. O ne lan, ne geçti öyle?
Hazır mısın?
Ekip hazır, pit stop hazır.
Oh! Tümsek var, tümsek. Tümsek var. Uh, tamam. Sıfır yüzü çok iyi. Şuradan dön gidelim.
<laughs> Arkadaşlar araba o kadar kontrollü ki anlatamam size.
Korktum ha.
Hafif yanlamaya çalışıyor ama diğer taraftan da acayip kontrol var.
Tamam kanka, beni şuradan dön de beni sal. Çok iyi lan.
Ha?
Çok iyi.
Biraz sert araba arkadaşlar ama normal. Komple karbon bir şasi var.
Doğan yavaş. Vallahi yavaş ya.
Yavaş gidiyoruz ya, bir şey yok.
Ya kanka ben ineyim, ondan sonra istediğin kadar bas ya. Vallahi bak korkuyorum ya.
Korkuyor musun harbiden?
Vallahi kork. Bak yapma, kurban olayım. Tümsek var, tümsek var.
Ya resmen arkadaşlar yırtıyor yeri ya. Böyle bir şey olamaz. Cam kapalı mı senin? Çok ses alıyor içeri. Tabii hiçbir şekilde yalıtım yok arkadaşlar arabada.
Almasın mı kanka sağdan sağdan. Ya yolu uzatıyorsun, basacaksın vallahi bak ha.
Yok yok yok. Bir sonrakinden vallahi yok. Aşırı sert araba ama vites geçişleri falan var ya arkadaşlar, efsane.
Çok sert kanka bu ne ya?
Fren beton gibi. Karbon seramikler var tabii ama bayağı sert. Yani direkt yarış arabası mantığı arkadaşlar. Ha, şehir içinde kullanırım mı? Ben her gün kullanırım. Ne oldu?
Ya iyi. Bir bununla bir Beşiktaş'a girsen ara sokaklara falan.
Çok acayip ya.
Lan nasıl yapacaksın?
Ha tabii. Tabii ölürsün orada.
He.
Orada ölürsün.
O Seyrantepe'nin aradan bir kağıthaneyim var ama. Vallahi tamam bak saatim bulacak ya. Kanka vallahi tansiyonum düşüyor ya.
Şanzımanın hızına bak kanka. Biraz araba şey hissettiriyor arkadaşlar. Yani böyle mesela şimdi Bugatti'de kullandım ya Chiron Sport. Onda mesela çok konfor odaklı falan bir araba. Bu biraz daha böyle sanki ön üretim bir modelmiş gibi. Sanki tam tamamlanmamış gibi duruyor. Tabii bunun da bu yalıtımın falan da etkisi var. Tamamen yarış arabası mantığında yapıldığı için hiçbir şekilde yalıtım falan yok. Böyle her şeyi duyuyorsunuz, her şeyi hissediyorsunuz. Yol sesi falan acayip geliyor. Hiç esnemiyor araba. Sıfır esneme var arabada.
Yalnız var motor arkadan içimize girecek gibi yani ha.
Değil mi?
Sırtımda hissediyorum.
Hissiyatı acayip. McLaren'in direksiyon hissini çok seviyorum abi. Baksana kanka şuna bak. Şuraya bak bak.
Gördüm kanka.
Bak.
Kankam gördüm.
Bak.
Doğan vallahi ayıp ediyorsun Doğan ya.
Frenler falan acayip ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben bu sıfır yüz dönemi için sana çok teşekkür ederim.
Ha.
Bana böyle bir imkanı sağladığın için. Ben en yakın yerde, benim müsait bir yerde sana zahmet. Sana zahmet.
Abi nerede? Buradan araba mı çalışır kanka ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle arabanın devri değişiyor falan. Enteresan. Sanki dereceli egzantrik var arabada.
Ama arabanın şeyi tasarımına baktığımız zaman içi
Ne oldu? Abi ne yapayım?
Ya ben bir şey konuşmuyorum ya.
Araba gitmek istiyor. Ben ne yapayım ya?
Ya araba gitmek istiyor. Ben de inmek istiyorum. Beni şurada indir kanka.
Gideceksin mi?
Ben gideceğim kanka. Kanka vallahi korkuyorum ya.
Abi ne yapayım ya? Bu arabanın da gazına basılmayacak. Hangi arabanın basacak arkadaşlar ya?
Tamam arabanın gazına bas da kanka.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hedef ben miyim ya? Allah Allah.
Ömerciğim görüşürüz.
Ben anladım ki bu iş...
Bir tur daha atalım gel ya.
Yok ben atmayacağım. Bu Ümit Erdem'in işi bu.
Ha ne oldu? Ha bıraktın mı?
Yok burada... Yok kanka Ümit Erdem'in işi. Ben devam.
Çantamı alır giderim diyorsun.
E ben ama dışını tanıtmak istiyorsan beni arayabilirsin. Ha.
Bir First Motor sayesinde teşekkür yok mu?
Buradan First Motor ailesine gerçekten çok teşekkürler. Bizi inanılmaz şekilde ağırladılar. Buradan Rıdvan'a çok teşekkür ediyorum.
Evet Rıdvan'cığım sağ ol her şey için.
First Motor'un genel müdürü Ali'ye, sevgili Sabri'ye çok teşekkür ederim. Bizi çok güzel ağırladılar. Her arabayı kullanmamıza imkan verdiler. Özellikle senin için çok iyi.
Cennet ya, ben konuşamıyorum doğru düzgün.
Sen anasını ağlattın zaten. Şimdi açık konuşayım da Doğan anasını ağlattın yani.
Doğru düzgün konuşamıyorum. Ne yaptım lan?
Gece McLaren'le çıkıp sabah Bugatti ile çıkmam falan. Ama bunlar İstanbul'a gidince ne yapacağız bilmiyorum. Hadi öpüyorum, sen devam et.
Hadi gene gel, görüşürüz.
Ee, mikrofonunu vereyim de lazım olur.
Selim abi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar First Motors'ta videolarımız devam edecek. Birçok araba var. <laughs> Söylediğim gibi Instagram hesabını aşağıya bırakıyorum. Çok enteresan bir araba ya. Gerçekten. Bu arabanın tabii keyfi piste çıkar arkadaşlar. Burada da hız sınırları olduğu için otobanda çıktığınızda yüz yirmiyi geçemiyorsunuz. Hiçbir anlamı yok. Evet biraz apaçilik yapmış olabiliriz aralarda. Özür dilerim ama bu arabanın direksiyona kim otursa o gaza böyle basmak ister. Gaza oturmak ister yani. Enteresan bir deneyimdi benim için. Senna kullanmak herkese nasip olacak bir şey değil. Benim için gerçekten çok özel günlerden bir tanesiydi bugün. O yüzden First Motor sayesinde tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri de izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani çok bir şey söyleyemedim. Biraz arabayı anlamaya çalışıyorum, etmeye çalışıyorum. Lastikler falan biraz soğuk. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum bir taraftan. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik de biliyorsunuz bizim için çok önemli. Eğer kanala abone değilseniz, kontrol ederseniz, abone olursanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.